Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Abi hoş bulduk ya. Sonunda şükür kavuşturana.
Mete, bu sefer aynen cezalı değil arkadaşlar.
H bir Z bire geri döndük. Abi bugün cezalı değil.
Ama neden kırk bir?
Aynen. Of. Onu biraz videonun ilerleyen dakikalarında hocam.
Yani. <laughs> Aynen, aynen. Bu arada E'ye doğru iniyorum Mete.
Bugün
Aklında olsun.
neden kırk bir sorusunun, hani kırk bir mermi mevzusu vardı ya arkadaşlar, onu cevaplayacağız.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Çok merakla bekliyordunuz.
Hadi bakalım. kırk biri açıklayacağız.
Bakalım neden kırk birmiş göreceksiniz arkadaşlar. Aynen. Bu arada ben E'ye doğru indim Meteciğim.
Abi şu an gördüm seni. Ufak bir alana doğru iniyorsun.
Hop. Aynen.
Yalnız cezalı yapıyoruz diye şey yok. Ölürsek hemen çıkıp tekrar gireceğiz arkadaşlar. Ge- geçen yaptığımız mevzu. Çıkıp çıkıp giriyorduk ya.
Aynen. Aynen.
Öldük mü çık gir, öldük mü çık gir.
Aynen.
Aksiyonu bulacağız.
Birinciliğe oynayacağız zaten ya. Bu sefer tam anlamıyla birinciliğe oynayacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şunu bir şöyle koyayım.
Hop hop şunları kapalım.
Şunu bir ayarladım. Heh.
Abi Mete abiyle küstün mü?
Lan hayır, öyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar ben yani evlilik arifesindeyim ya. Benim çok gerçekten yoğunum ben.
Aynen aynen. Aynen arkadaşlar.
Vakit bulamıyorum yani. Vakit buldukça.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey olsun da istemiyorum. Hadi gel Selim abi H bir Z bir çekelim derim. Telefon çalar, çıkmam gerekir. Adamın da işinden olur. Öyle şeyleri sevmediğim için ben boş vakitlerimizde çekiyoruz.
Aynen. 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 Arkadaşlar boş vaktimizde, yani bazen benim de vaktim olmuyor. İşte Mete yazıyor, ben bilgisayar başında olmuyorum.
Yani.
Ya şu küsme muhabbetini
Ha bizde olmaz ya.
lütfen.
Ne küsmesi ya arkadaşlar, bizde yok, öyle bir dünya yok.
Bizde olmaz abi. Lütfen. Öyle bir dünya yok.
Onu geç.
<laughs> Mete bu bölümde ne, ya çocuklar işte böyle şey yapıyorlar ya, hani küstünüz mü şakasına diyorlardır kesin.
Öyle bir şey yok hocam. Ha, şakasınadır canım.
Şimdi, <laughs> abi şimdi neden kırk bir ama birazdan, henüz değil.
Yok arkadaşlar, öyle şey olur mu ya? Birazdan abi. Birazdan. Şu an
Biraz şöyle bitimiz bir kanlansın.
heh, şöyle bir şey yapalım bir.
<laughs>
Ee, oyuna bir tekrardan bir ısınalım.
Aynen.
Kaç gündür e, bu topraklarda namımız gezmiyor.
Aynen ya.
Buralarda namımız, e, şan, şanlı şöhretli namımız e, dolanmıyor.
Aynen.
Önce onu bir tekrardan hatırlatalım. Biraz şey yapalım, alışalım.
Vallahi ben arkadaşlardan, like'lardan göreceğim abi. Ne kadar özlediniz H bir Z bir bu arada.
Heh, aynen öyle.
Onu da göreceğiz değil mi Meteciğim? Aynen.
Aynen öyle.
Like'lardan göreceğiz arkadaşlar. Ona göre zaten kaç bölüm oldu? doksan üçüncü bölüm lan bu.
doksan üç. Vay be.
Yani iyi, iyi yani. İyi, bayağı iyi.
İyi gidiyoruz. İyi, iyi, iyi.
<laughs> Bayağı gidiyoruz. Halen devam etsin istiyorsanız arkadaşlar, ki bizim bir e, ilk üçlük bir şeyimiz vardı. Bir olayımız vardı.
Tabii tabii. Onu kesin. Abi, abi adamlar geldi. Abi evin arkasında adamlar.
Ciddi misin?
Hemen arkanda, hemen arkanda.
Dur dur dur. Tamam tamam tamam. Hop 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 hop. Lan oğlum Allah cezanı vermesin. Yapıştır.
Neredeler lan?
Mete.
Hadi Mete.
Birini aldım.
Oo, çok güzel. Dışarıda biri daha var Mete.
Abi bak bak beni görmüyor, beni görmüyor.
<laughs>
Abi onu da yedim.
Abi adamsın.
<laughs> Onu da yedim de çıkıyorum canım.
Aynen.
Çıkıyorum.
<laughs>
Ama herif beni görmedi. Bir izlemeniz lazım. Beni görmedi.
Gördüm gördüm. Ben de buradan gördü arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım, tamam. Ya bundan sonra H bir Z bir'de şöyle yapacağız.
Neyse.
Koşu simülasyonundan çıkarmak istiyoruz biz biraz biraz oyunu. Ara ara cezalı olsun.
Aynen.
Tamam, hep cezalı olunca da sıkar. Ara ara cezalı olsun.
Aynen kesinlikle. Kesinlikle.
Bunun dışında koşma simülasyonu yerine böyle öldük mü hemen çıkıyoruz. Tamam mı? Öldük mü hemen çıkıyoruz.
Aynen abi. Ya biraz aksiyonik oynayalım ya.
Yenisine giriyoruz. Heh. Belki, belki öyle çok daha etkili oluruz be abi.
Aksiyonik oynayalım artık. Abi biraz hem e, şu vuruş olayımızı e, geliştiririz. Dediğin gibi belki çok daha farklı olabilir. E, biraz daha aksiyonik olacak. Hem de siz izlerken daha böyle bir action olay görürsünüz. Biz de action'a çok daha fazla dalarız. Daha güzel olur, daha keyifli olur yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen.
Şimdi yavaştan bir sekiz bacaklı Kenan muhabbetine ve kırk bir mermiye doğru giriş yapsak mı?
Abi ufaktan aynen.
Hazır mısınız? Bunu bünyeniz, bünyeniz kaldırabilecek mi bunu ya? Emin misiniz?
Abi
Bak oğlum gece uyuyamazsınız. sekiz bacaklı Kenan diyorum ya.
arkadaşlar aynen. Yani bilmiyorum, bir daha düşünün.
Yani.
Elleri görelim abi. Elleri görelim.
Ya bu adam için Facebook grubu oluşturulur bak. <laughs> Ne kadar söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
Abi ben şeyi çok merak ediyorum. Ben sekiz bacaklı Kenan diyeceğim.
Evet abi.
Ve bu sekiz bacaklı Kenan'ı acaba kafada nasıl hayal edecek insanlar, tamam mı? Ama şuradan gitmeyin.
Hı hı.
İşte örümcek kafasında bir adamın kafası var. Öyle değil. İnsan üzerinden gidin. sekiz bacaklı Kenan'ı anlatacağım şimdi. Ve kırk bir mermi olayını anlatacağım. Neden kırk bir mermiyi bizim önceki videolarımızı izleyenler bilir.
Aynen.
Bir kafanızı hayal edin. Bakalım. Ee, gön şeylerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Şöyle bir şey hayal etmiştim diye.
Aynen.
Şimdi bir inelim abi. Sen bizi bir koordinat et.
Aynen abi. Aynen aynen. Şöyle bir ufaktan bir kendimize gelelim.
Ondan sonra anlatayım.
Ondan sonra arkadaşlar olaya gireceğiz. King of the Kill. Hadi bakalım.
Nereye iniyoruz abi?
Abi nereye iniyoruz biliyor musun? S S W.
S S W.
W S S W oraya inen var mı?
S S W var mı lan bu haritada?
Oha.
Lan. <laughs>
<laughs> S S W var mı? Oğlum S S W oğlum oraya çok adam indi. Hemen dönüyorum W. Sadece W. Ev var bir tane.
Sadece W.
Çok adam indi. En azından şuradan bir şeyler alırız. Bir tane tekli ev var e, Mete.
Sadece W'da bir tane tekli var. Geliyorum abi W'ye doğru.
Aynen. Evet ben F beşteyim abi. Sen şu an indin mi?
Okey.
İnmiş miydi yani?
Ben G beşteyim abi. Sen F beşte misin?
Tamam. Aynen. Aynen.
He, sen F beşteysen şöyle yapalım o zaman. Bir saniye. G, B, F, G. Benim batıya gelmem lazım.
Okey.
Tamam.
Tamam. Şöyle. O.
Şöyle geliyorum. Sen o evden çıkmadığın sürece ben seni bulurum. Çıkma, bulayım ben seni.
Tamam ben ben pompişteyim abi. Okey.
Okey. Tamam.
Şöyle yapalım. Bekleyeceğim abi.
Burada çatışma var.
Evi bir görsem.
Otobüs lan, otobüs lan. Abi şunu bir açalım. Oğlum sadece oo güzel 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 güzel.
Arkada da
Harika.
ah,
Ne oldu abi?
ah, arkanda da arkada da karavanlar var galiba. Sen acaba hmm.
Karavan
Ben şu an F beşteyim.
F beşte misin? Bir bakacağım abi.
Ha.
Sen gerime mi düştün, ileriye mi düştün acaba ya?
Dur bakalım F beş. Ben W'ye geldim. Zaten benim illa W'ye gelmem gerekiyordu. Geldim F beşteyim.
Hı hı.
Evi göremedim.
Evi göremedin.
Ev nasıl bir yerde abi? Bir tepenin tepede mi? Nerede?
Abi tepede değil yani tek
Trafo falan var mı sağında solunda?
trafo mu? Yok. Trafo değil de eski bir araç var önünde ya. Bir dakika şöyle ben bir tepeliğe doğru çıkayım. Belki seni görebilirim ya.
Okey.
Neredesin abi?
Ben de şöyle bir, bir dakika yere yatıp şey yapacağım. Şu ekranımı bir düzelteceğim. Bir saniye.
Tamam tamam. Şimdi abi.
Hop. Hop.
Oğlum
Şöyle bakayım, okunu görmeye çalışıyorum da göremiyorum. Karavan görebiliyor musun?
aynen.
Bak bir karavan topluluğu var.
Sen karavan... Ha gördüm. Solundayım Mete. Gördüm seni.
Ha tamam gel abi. Bak ileride karavanlar var.
Gördüm. Tamam devam.
Ben karavanlara gidiyorum.
Devam devam. Karavanlara devam abi. Aynen.
Şimdi hikayemiz. Hikayemiz. Önce çayları aldınız mı? Al abi al çayını bir koy da ablam abim.
Aynen.
Bir çayını koy.
Aynen.
Ondan sonra atalım. Önde çay yok, hikaye dinleyeceğim diyor.
Aynen ya.
Bir koy gel.
<laughs>
Videoyu durdur bir koy gel. Hadi bekliyoruz biz.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım abi.
Heh paşam ablam geldin mi? Şimdi. E, koyup gelmiştir diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Ee, aha solumuzda biri var. Silahın var mı?
Var.
S'te biri var. Bak koşuyor tepeye doğru.
Este mi? Gidiyorum ben ona.
Git abi git.
Gidiyorum gidiyorum. İndireceğim onu.
Şuradan çanta alayım. Lan buraları hep şiretlemişler ya.
Abi yemişler mi orayı?
Lan bir su tabancası dahi mi yok?
Dur bakayım abi.
Aha.
Dur dur dur. Nerede? Este miydi lan o herif?
S'e doğru gidiyordu abi aynen. S'e doğru dağın tepesine doğru çıkıyordu. Neredesin sen?
Oo, A T V ile geziyorlar. Ben de S'teyim.
S'tesin. S, S, S.
Hı hı.
Okey. Ha bak sağ tarafına doğru koştu herif.
Sol tarafıma mı sağ tarafıma mı?
Sağ sağ. Ben senin sağındayım ya. Bak benim gittiğim yönde koştu.
Hı hı. Tamam okey. Abi o zaman birazdan görürüz onu biz burada.
Aynen. Bu sırada çaylar koyulmuş olur. Dur bakayım şöyle bir bakalım.
Aynen aynen.
Burada bir yerde ya.
Ha karşıda var. Bak a- a- oradalar oradalar. Gel gel bizi görmeyecekler Mete. Bizi görmeyecekler gel.
Yön verebiliyor musun? Yön.
Ağaç ağaç. W S W'daki ağacın dibindeler. Dur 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 İndireceğiz.
W S W. Ağacın dibinde. Aha.
İndireceğiz. Ne yapıyorlar lan?
Abi sağdakine git. Soldaki bende, sağdakine git. Pompalı mı var lan onlarda?
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Abi of be.
Hadi oğlum.
Ulan be. Birini aldım galiba.
Abi. Şarjörüm bitti.
Lan çabuk.
Sıkma lan.
Çabuk. Çabuk Mete.
Aa, öldüm.
Ah taklaya geldi ya.
<laughs> Şarjörüm bitti ki. Şey, silahım şarjörü bitti.
Abim. Yalnız beş canı kalmış adamın.
Benim vurduğumun da on beş canı kalmış. İyi sıkmışız ha.
Onlar bittiler ama ben sana söyleyeyim. Ha bir tanesi senin senin vurduğun hayatta, öteki öldü.
Ben sana bir şey diyeceğim. Bu oyunda öldü mü? Adamsın sen ya.
Öldü öldü, benim sıktığım öldü.
Sen adamsın.
<laughs>
Sen adamsın. Hemen atıyorum. Ben yalnız bir şey demek istiyorum. Bu oyunda değişiklik var.
Evet abi.
Çok rahat nişan almaya başladım ben.
Hı hı.
Bir şey olmuş.
Aynen bende de var ha o.
Vallahi ya bir şey olmuş. Ben çok rahat nişan aldım adama.
Bende de var abi. Aynen.
Anlamadığım bir şekilde. Hemen gönderiyorum. Hikayeye de başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir yılındayız. Fethi dedemiz tabii ki hikayenin ana karakteri Fethi Dede.
Aynen.
Kim olacaktı lan başka? <laughs> Yani Fethi Dede'nin o dönemler sevdiği bir kadın var. Adını söyleyeyim mi abi? Kadının adını söyleyeyim mi? Gerek var mı?
Bir söyleme boş ver ya.
Veya söyleyelim.
Fethi de ondan sonra Şüheda mı?
Şüheda. Kadının adı Şüheda. Şühed, Şüheda abi.
Evet abi.
Şüheda adında bir bayanı seviyor. O dönemin işte bu hani savaştan sonra insanların yanına gidip işte savaş sizi nasıl etkiledi? Savaştan sonra hayatınızı ne şekilde düzene koyabiliyorsunuz, koyabiliyor musunuz diye insanlar hakkında insanların e, en azından dertlerini dinleyen bir gazeteci. O dönemin gazetecisi. Şüheda e, Günsever. Şüheda Günsever.
Evet abi. Evet abi.
Şüheda Günsever abi. Şimdi tabii bizim Fethi Dede de biliyorsun e, uzay mekiğiyle meşhur. İşte savaşlarda bol göstermesiyle meşhur.
Aynen.
İşte halkını e, o dönemin o sıkıntılı dönemde halkına gaz vermesiyle meşhur bir insan olduğu için Şüheda'nın da dikkatini çekiyor ve Şüheda ablamız gidiyor Fethi Dedemizle bir muhabbet ediyor.
Aynen.
Fethi Dede ile muhabbetinde bir yakınlaşma oluyor. Şimdi Fethi Dede zaten deli gibi çay içen bir insan.
Evet abi.
Yani çaya bayılıyor yani onu zaten.
Evet abi.
Şüheda abla da diyor ki ben hiç içmedim daha önce. Bu ne içtiğin? Tamam mı? Ne içiyorsun babacığım sen? Gibisinden içiyor içiyor diyor ki bu bambaşka bir şeymiş.
Evet abi.
Yani biz bugüne kadar bir şey içmemişiz. Bu, bu unbelievable bir şey diyor yani. Bu ne? İnanmıyor işte, işte anlatıyor.
Evet abi.
Çayı mayı anlatıyor. İşte Karadeniz'de, e, ülkemizin Karadeniz'inde falan e, gelir burada bizim milli içeceğimizdir vesaire gibisini anlatıyor.
Aynen abi.
Neyse. Burada bir yakınlaşma oluyor abi. Zaten çayın olduğu yerde her zaman yakınlaşma olur.
Oha.
Tamam mı?
Evet abi. Aynen.
Yakınlaşma dediğim şöyle. Mesela Fethi'de de bayağı
Yani şey mi? Üçüncü türden yakınlaşmalar mı?
yani öyle boyut atlarsın abi. Öyle böyle, öyle böyle yakınlaşmalar değil.
<laughs> Hani uzaylılar falan karışık.
Bak sen ne diyorsun ya, parti var. Bekle birazdan daha neler anlat.
Evet abi. <laughs> Evet abi.
Ee, sen sadece inince yeri söylemeyi ihmal et.
Aynen. Tamam. Tamam abiciğim.
<clears throat> İşte abi hatta bu yakınlaşmalar şöyle. Mesela Fethi Dede böyle yavaştan elini kupaya doğru tutuyor. Kupada içmeyi sever Fethi Dede çayını. Kupaya doğru itiyor elini.
Aynen abi.
Yöneltiyor elini. Hemen ablamız da yöneltiyor.
S S W. Evet abi.
S W tamam. Ee, o da elini hemen yöneltiyor. İşte ellerimiz tokuşsun, bir ambiyans yakalansın falan filan diye.
Hı hı.
Fethi Dede bunu fark ediyor ama Fethi Dede kendini ağırdan satmayı seven adam şimdi.
Az çakal değil zaten bizim Fethi.
Tabii ya. Evet. Fethi diyoruz ya.
Ha, yani.
Adam istediğini fethe, fethediyor, fethediyor zaten.
<laughs> Aynen abi.
Orada bir şey diyor. Yavrum diye seslenir Fethi Dede. Yavrum diyor yalnız diyor, her yiğidin bir kupası, iç, içtiği çay vardır. Her yiğidin içtiği çaya dokunulmaz.
Aynen.
O kupayı elleyemezsin falan diyor. Tamam mı? Biz ataerkil toplumdan geliyoruz. Aklını alırım diyor Fethi Dede.
Evet abi.
Buradan daha da bir hoşlanıyor. İşte diyor ki uf, ataerkil bana sahip çıkabilecek bir erkek. Vallahi anamın da dediği gibi, anamın da dediği gibi hep hayallerini kurduğum erkek diye Fethi Dede'den bayağı etkileniyor bu ablamız.
<laughs>
Heh, gördüm seni.
Vay. Evet abi.
Neyse abi bir yakınlaşmadır oluyor. Sonra bu yakınlaşmanın bir meyvesi olarak bir çocukları oluyor. Ancak bu çocuğun olduğu gün abi Fethi Dede, şimdi Fethi Dede e, biliyorsun uzay mekiği düşürdü dedik.
Aynen abi. Gel abi soldan gidelim. Evet abi.
G T A videomuzda anlatmıştık. E, G T A'nın o son oyunun bulunduğu toprakların bin dokuz yüz onlu yıllarında oralarda bir U F O düşürdüğünü, bize bizim o U F O'yu gidip bulduğumuzu hatırlıyorsun G T A'da.
Evet abi. Kesinlikle yani onu bulduk zaten arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Heh. Onlar kanallarımızda var.
Aynen.
Neyse bu U F O muhabbetinden abi herhalde çocuğunun e, dünyaya geleceği gün bazı rüyalar geliyor. Bir gün öncesinden bazı rüyalar görüyor Fethi Dede. Ha, karşıda birileri.
Evet abi aynen gördüm.
Ben silah yok.
Abi sağa girelim sağa. Hiç hiç şey yapmayalım.
Okey yürü abi. Abi ardından akabinde e, saatler sonrasında bu rüyayı görmesinden sonra işte U F O'dan sürekli bir ışık çıkıyor. Bir U F O görüyor, sürekli ışık çıkıyor falan.
Evet abi.
E, e, ve bunun akabinde Fethi Dede karısından bir sancılanma sesiyle birlikte onu direktman ebeye götürüyor. O dönem ebe var. Hastane bulamazsın zaten.
Aynen.
Doğum için vesaire. Ebeye götürüyor ve diyor ki bu çocuğu istediğinize emin misiniz diyor ebe. Tamam mı? Ben burada güzel şeyler görmüyorum diyor. Ben bu çocuğun e, hani o dönemin ebeleri de bir acayiptir.
Aa taklaya geldim.
Geldim. Geldim. Nerede öldün?
Aa. <laughs> Yani sağdaki şey vardı ya, yer, yerleşim yeri. Ulan ben seni o zannettim ha.
Ben öldüreceğim dur.
Ulan çok fena. pa-
Uf yedi. Güzel. Hemen anlatmaya devam ediyorum.
<laughs> Aynen abi.
Abi o dönemin ebelerinde bir olay vardır. O dönemin ebeleri der ki bu çocuk iyi çocuk değil.
Evet abi.
Bunun geleceği güzel olmayacak. Aldıralım biz bunu falan der. Alalım biz bunu der. Aynısını Fethi Dede ediyor.
Aynen abi.
Fethi Dede diyor ki olur mu öyle şey? Bizim yavrumuz öyle şey mi olurmuş? Biz sana e, işte sen kahin misin diyerekten nereden biliyorsun ben çocuğumu doğurtturacağım falan.
Evet abi.
Doğur diyorlar. İyi diyor ebe. Sen görürsün oğlum diyor.
Abi yalnız yani o çocukta bir şeyler mi var?
Göreceğim diyor.
Ne iş abi?
kırk bir noktada kırk bir farklı mermi atıyor. Tamam mı? kırk birinci mermiyi attığı anda Senin de beş parmaklık ken- e, mezarlığa gitmiştik, hatırlıyor musun?
Aynen aynen. Beş parmak mezarlığı abi.
Abi orada toprak kalkıveriyor birden. Orada toprak kalkıyor ama böyle bir sarsıntı yaşanıyor.
Niş.
Ama o yörenin halkı diyor ki burada acayip bir şey oldu.
Evet abi.
Hayırdır inşallah falan. Abi kırk bir bacaklı bebeğimiz o mezarın altına gömülü veriyor.
Oğlum nasıl hikayeler anlatıyorsun? Gözünü seveyim ya.
O mezarın altına gömülü veriyor. Ve Fethi Dede ondan sonra abi karısından ayrılıyor.
Evet abi.
Buradaki lanet benim, buradaki iğrençlik benim. Senin hayatını bir kere kararttım.
kırk bir olayı.
Bu çocuk benim yüzümden böyle doğdu.
Evet.
Ben baş, bambaşka yollara gidiyorum diyor. Ve bundan sonra karısıyla hiçbir şekilde bağlantı kurmayıp ondan sonra U F O muhabbetini falan gerçekleştiriyor zaten.
Vay be.
Kendini insanlığa adayarak U F O muhabbetini vesaire gerçekleştiriyor.
Aynen. Aynen. Ve kırk bir olayı da buradan geliyor arkadaşlar.
kırk bir mermi mevzusu ve sekiz bacaklı Kenan da buradan gelir.
Aynen. Arkadaşlar olayı öğrendiniz artık.
Bu işte.
Yani vay be.
Bu işte böyle. kırk bir bacaklı Kenan dedim ve iki tane de R on beş buldum bu arada.
Oha, ciddi misin?
Abi, tabii canım. Abi, bereketli bir çocuktu ya.
Yalnız yalnız bereketli bir çocuk da Mete. Oğlum o bize takla getirmesin bak.
Abi takla mı getirir, başka bir şey mi getirir bilmiyorum.
Zaten getireceği taklayı getirdi. Kaçıncı denememiz oğlum bu?
Getirecek.
<laughs> Üçüncü denememiz mi?
Üçüncü denememiz gel.
Aynen tamam, son kez.
Üçüncü. Sen neredesin abi?
Abi ben köprünün altındaki ev var ya, oradayım. Köprü görüyor musun?
Köprünün altındaki ev.
Köp.
Ha tamam, geliyorum. Geliyorum. Tamam.
Tamam, köprünün üstüne çıkıyorum zaten ben. Oradan şeye geçeriz abi. Lootlamaya geçeriz. Yer işaretlenmemiş henüz.
Okey.
Sıkıntı yok.
Yalnız şöyle de bir durum var. O mezarda abi, hani dedik ya mezar kalkıyor diye.
Evet abi. Hı hı.
Uçan Bekir diye, Uçan Bekir diye bir Uçan Bekir lakaplı Bekir adında, Bekir Solmaz adında birinin mezarı varmış.
Eyvah eyvah. Evet abi.
O mezara topraktan kalkıp sekiz bacaklı oraya girdikten sonra o Bekir'in halk arasında dolanmaya başladığı, normal bakkaldan yemek vesaire işte yiyecektir vesaire almaya başladığı falan söyleniyor.
Evet abi.
Ve bunun hakkında da bir hikaye var.
Aynen.
Bunun hakkında da bir hikaye var. O da ilerleyen dönemlere kalsın.
Aynen. İlerleyen <laughs> dönemlerde arkadaşlar onu da izleyeceksiniz.
O da
Yalnız karşıda bir... Oha oha oha! Lan oğlum!
Aa, oha.
Şşt! Şşt, şşt, şşt.
Abi burada R on beş var mı? Sen niye almadın onu?
Abi nerede? O küçük yerde mi?
Kö- köprünün altındaki evde.
Lan hiç görmedim. Oğlum Kenan Menan dedin, anasını satayım, taklaya geldim ya.
Abi üç tane R on beş var şu an üzerimde.
Dur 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 dur.
Dur geliyorum ben. Dur dayan.
Çabuk pompiş buldum, pompiş buldum. Çabuk.
Dur dayan, dur dayan.
Oğlum şunu al.
Tamam. Bir dakika bir dakika.
Bir mermi
Eleman sıkıyor abi. Eleman çok deli sıkıyor. Dur.
Neredesiniz siz? Köprüden ne taraftasınız?
Abi köprüden ileri geçtim. Orada bir yerleşim yeri var ya.
Sola mı geçti köprüden?
Oo vurdum.
Aynen soldan geliyor.
Abi.
Ah! Geliyorum abi.
Taklaya geldim ya.
Tamam geldim geldim geldim. Dayan.
İlk evdeyim abi. Yalnız az önce vurdum ben onu.
İlk evde sıkacağım. Vurdun mu sen onu?
Vurdum, yüz canı var.
Ah!
Ya nasıl oluyor abi?
Bunlar hep, bunlar hep Kenan'dan.
Gözünü seveyim ya.
Bunlar hep Kenan'dan.
Hep Kenan'dan ya. Oğlum Kenan Kenan dedin, taklaya geldik iyi mi?
Bunlar hep Kenan.
<laughs> Harbiden taklaya geldik.
<laughs> Abi ama kırk bir mermi mevzusu vesaire artık ortaya çıkmış bulunuyor.
Aynen.
Ben şuradaki mavi ev miydi?
Aynen abi. Direkt soldaki hemen girişte.
Hemen aa, gördüm. Hemen sıkıp videoyu sonlandıralım.
Aynen.
Çünkü Kenan beni ürpertiyor. Bu kadar yeter.
Ya Kenan seni ürpertiyor. Kenan bizi taklaya getirdi oğlum.
Ne getiriyor?
Bu ne ya?
Kenan bizi taklaya da getiriyor arkadaş.
Harbi ne kadar öldük lan.
Abi bundan sonra hop galiba seni alanlardan birini aldım.
Bakayım.
Diğerini aldım abi.
Harikasın.
Birini aldım. Diğeri beni öldürdü. Olsun. Kanımızı yerde koymadık.
Biri seni öldürdü ama sıfır canı kalmış.
Kanımızı yerde.
O da öldü galiba.
Öyle mi? Ha, seksen dokuz canı var yazıyor şimdi bende.
Ha. Ha sıfır can. Ha pardon. Beni öldüreni aldın.
O diğeri canı.
Pardon, beni öldüreni aldın.
Ha, o seni öldüreni aldım.
Tamam. Çok güzel kardeşim.
Seni ya bırakır mıyız ya oyunda kanını yerde?
<laughs> Arkadaşlar Mete harbiden hem anlatımıyla hem de oynayışıyla bugün deli bir performans yaptı. Biz aynısını yapamadık. Taklaya geldik. <laughs>
İlerleyen artık G T A'da mı olur, H bir Z bir'de mi olur? Farklı karakterlerin de hikayelerini, bu bahsettiğimiz insanların hikayelerini de anlatırız.
Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar.
Ama sizden bir ricamız var. H bir Z bir serisinin devam etmesini istiyorsanız o deli bir like butonu var ya Selim abinin deli bir like butonu.
Aynen. Aynen.
Ona çökün arkadaşlar.
Aynen. Çünkü çok aynen.
Çökmeyi ihmal etmeyin.
Çünkü çok bölüm çektik arkadaşlar. Biz de bundan emin olmak istiyoruz. Hani enerjimizi bu oyuna harcayalım. Ee, dediğimiz gibi beğeni gelirse devam edeceğiz.
Kesin.
Ee, evet arkadaşlar, bu arada sağ üstteki karttan Mete'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var arkadaşlar. Ee, kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Eyvallah abi. Çok çok teşekkür ederim. Aynı şekilde sağ üst... Ha, ben şunu yanlış gösteriyorum. Sağ üst.
<laughs>
Sağ, sağ üstte bulunan karta tıklayarak Selim abinin kanalı olan oyun portala gidip Selim abinin birbirinden farklı ve renkli videolarını izleyerek kanalını takip edebilir ve ona abone olabilirsiniz. Ben Selim abiye zaten canı gönülden kefilim.
Eyvallah kardeşim.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.